Ben senin akranın değil.
Tamam abicim.
Sen benim kadar önce hani yapmış olduğun şu şeye kadar bir çalışma yap. Bence bisikletle de gez.
Tamam abicim, doğru.
Şey konuş.
Doğrudur abicim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 100.000 lirayla dilencilik yapacağız. İyi seyirler. Mallar hazır mı?
Hazır kardeşim.
Bunlar mı?
Aynen.
Tamam.
Poşetliyim mi?
Poşette kardeşim. Bunları böyle götürmeyelim. Güzel para ama.
Aynen.
Arkadaşlar birçok kez sormuşsunuz şaka malzemelerini nereden alıyorsun diye. Kardelen Kitap Kırtasiye'den alıyorum. Doğru değil mi moruk?
Aynen. Bekleriz.
Bu yılanı falan. Yılanı mı şeyden getirdi inadına. İstanbul'dan getirdi daha gerçekçi olsun diye.
Kardeşim.
Özel sipariş falan alıyorlar yani. 100.000 TL değil mi? Bak güveniyorum, saymıyorum moruk.
Aynen. <laughs> Fazlası var, eksiği yok.
Şimdi sayarsam bitmez. Neyse. Görüşürüz kardeşim.
Sen dikkat et.
Moruk fakirlik çok kötü bir şey ya. Abla param var mı? Benim yok. Abla 1 liram var mı? Sokakta yatıyorum. <laughs> Param var mı ablacığım? Abla evsizim bak, evsizim. Ablacığım paranız var mı?
He?
Sokakta yatıyorum, param yok.
Sokakta yaşıyorum, para yok bu ne?
Aynen ya bu para değil ya, sen buna bakma ama para lazım bana, daha da para lazım. Bu doyurmuyor beni. Bu benim bir günlük masrafım, anlatabiliyor muyum?
Günlük masrafı.
Aynen, bir günde ben bu kadar para yiyorum ya. Abi paranız var mı? Parası olan? Var mı para? <laughs> Moruk birazdan zabıta atacak bizi. <laughs> Eyvallah abi.
Şaka yapıyorum abi, ver ha, sakın. Dayı para var mı?
Ne parası lan?
Ya arabam yok, param yok, evim yok, evsizim, sokakta yatıyorum ya.
He. He?
Evsizim.
Ne olacak?
Para lazım bana.
İşte var ya paran.
Ya bu benim bir günlük şeyim ya.
He?
Benim bu bir günlük harcamam benim. Bir günde yiyorum bunu.
Hadi ya. Niye diyorsun lan bir günde bu kadar parayı?
Ya kızlara yetmiyor biliyor musun?
Bakayım bir ben.
Bak.
Fotokopi. <laughs> Ne? Fotokopi. Aa. Fotokopi ha? Niye? E sana biz bunlara hatta hakikisini verelim ya.
Hakikisini mi?
He.
Ver abi.
Bak.
Nasıl vereceksin?
E ne olacak? Para ihtiyacım var diyorsun ya.
Var.
<laughs> Ya.
<laughs> Dayı sizde var mı para ya? Abi sende var mı para?
Yok.
Yok mu? Ne kadar var? Bu kadar olmasa bile olur. Sen bana bir 100 lira ateşle. Gerisi kolay. Yok mu? Moruk sende var mı para ya? Kaçıyorlar bak. Gözlü düştü çocuk. Dayı para var mı?
Yok.
Yok mu?
Sende çok ya.
Ya bunlar bana yetmiyor. Dayı para var mı?
Para o ya.
Yok, bana yetmiyor bunlar. Lazım bana. Yola düşeceğim moruk. Abi sende var mı para?
Ne?
Para lazım.
Bunlar sahici mi ya?
Ya bana bir günlük bir günde yetmiyor bu paralar ya.
Ya ne yapıyorsun sen bunu?
He?
Ne yapıyorsun?
Ya bir günde yiyorum ya.
Şey, tema çalışması mı yap?
He?
Tema çalışması mı yap?
O tarz bir şey ya.
Ne içeriğini söyle ona tamam.
YouTube kanalımız var bir tane.
He?
YouTube kanalımız var.
Tamam.
Utku yaz çıkar zaten.
Şeyi mi arttırman lazım?
He? Yo video çekiyoruz ya.
Ha, reytingi mi arttırman?
İnsanların tepki.
Ha?
Tepki.
Tamam. O yapılıyor zaten. Hani sanki böyle hiç yapılmayan bir şey yok. Hani kanalımı yaz falan. Niye ben seni? Sen beni yaz o zaman. Benim çok daha farklı işlerim var.
Ne yapıyorum mesela?
Ha, yetenek yönetimi.
Yetenek yönetimi.
Evet.
Vay güzel iş abi. Eyvallah abicim, sağ olasın.
Hani sen bana dersen ki nasıl ben hani çevre şeyliğimi arttırırım, görünürüm.
Kaç abonem vardır sence benim?
Ha?
Benim kaç abonem vardır?
Ne bileyim ben senin haberi, ben şey olarak
Kaç takipçim vardır? Tahmin et.
ya 50 de olabilir, 1500 de olabilir, 1 milyon da olabilir yani.
Yani ama senin işte tahminin önemli.
Ya bu tamam da tahmin şeysi değil ki. Hani ben şu kadar tahmin ederim, şu kadar çıkar.
He.
Yani tahmine bağlı bir şey değil.
Aynen abicim öyle. Neyse abi tutmayayım ben seni.
Kaç şeyin var?
He?
Kaç var takipçi?
120 bin.
İyi, güzel.
İşte abi ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Abi ekmek tezgahımı kapatıyorum bak, yapma bak. <laughs>
O kadar kendini fazla şeye katma ya.
Ne?
Yani ekmek tezgahı kapatıyor diye.
He tamam.
Burası halk alanı.
Aynen abi.
Yani söylediğin lafı şeyin bil.
Aynen. Ya şakasına.
Ben senin akranın değil.
Tamam abiciğim.
Sen benim kadar önce hani yapmış olduğun şu şeye bir çalışma yap. Bence bisikletle de gezin.
Tamam abicim doğru.
Şey konuşma.
Doğrudur abicim.
Burada görevliyiz. Bak burada bisiklet.
Tamam abicim.
Yani bisikletle. O zaman diyaloğa girme.
He? Anlamadım ki dayı ya. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz sağ alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.